Asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş T L oldu. Konseyin düşünceleri nelerdir?
Asgari ücreti ben belirlerim, ben bitiririm Kılıç.
Bu zam değil Mehmet. Zamcık. Devam et. Devam et.
Maalesef çok az. Yüce Konsey'in de izni olursa bir şey söylemek istiyorum.
Seni dinliyoruz Necmi.
Bana hak ettiğim parayı verin ki sormadan almayayım.
Hatırla kimsenin maaşı artmaz. Hatırla kimse ay sonunu rahat getiremez. Karahanlı'nın buyruğudur. Biat edin.
Bu yirmi sekiz bini anladım da bunun yetmiş beşini anlamadım.
Orhan!
Buyur abi. Bu parayla geçinebilir misin Orhan? Bu parayla geçinmek mümkün değil abi. O zaman git.
Kendine as Orhan.
Peki abi.